Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynayacağız. Ee, yanımda Enes var. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi bugün Hunger Games oynayacağız. İnşallah birinci olabiliriz. Ee, birinci olmamıza inanıyorum ben. Ee, evet bu arada Pocket'tan oynuyoruz. Dediğimi belirttim değil mi ben?
Aynen.
O zaman başlayalım arkadaşlar hemen. Şöyle e, şöyle bir Hunger'a girelim. Hunger Banger. Aa, neyse arkadaşlar. Set, e, Assassin şey, aha, Assassin kitini verdi bize bugün.
Assassin. Bu ne ya? Kılıç mı verdi?
De e, şey hani troll ya, troll yapmıştık ya. Hani takla skiniyle troll.
Aynen. Bugün yapmayacağız arkadaşlar.
Bugün yapmayacağız arkadaşlar. Tek oynayacağız ama belki de yani bir çılgınlık yapabiliriz. Ee, hadi abi şuna gir. Ee, direkt başlasın. Hani
Bizi takta ilk alanlar olacak mıdır?
<laughs> bilmem olur ama ben cevap vermeyeceğim yani.
As yani, yani daha çok takla kek sansınlar diye.
Hani so yazıyor ya millet.
Adını görmek için.
Ta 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 ta. Neyse.
Ee, bu arada arkadaşlar Serhat,
Evet evet bir belirtimiz vardı. Arkadaşlar ee, evet bu bugün e, Perşembe günlerden e, kaç on dokuz Ocak Perşembe değil mi?
biliyorsunuz Cuma günü karnelerimizi alacağız. Aynen.
Eee
yirmi Ocak Perşembe, yirmi Ocak Cuma günü e, karnelerimizi alıyoruz arkadaşlar.
evet. Evet ve biz de
Bu arada bir on beş tatil girecek, o yüzden
evet on beş tatilde biz e, tatile gideceğiz.
biz de tatile gideceğiz. E, bir süre video gelmeyebilir arkadaşlar
E, Afyon'a, Afyon'a. Evet çünkü orada internet var mı e, yok mu bilmiyorum.
diye bilmiyoruz. Bir de e, olmayacağını tahmin ediyoruz.
Evet e, orada zaten sırf yüzeceğiz. Belki internet olursa da orada yüzme videolarımızı atarız YouTube'a. Yani sizlerle paylaşırız.
Aynen.
Direkt orası zaten e, yüzme dediğim yani sıcak havuz. Yani bayağı güzel olacak.
Biliyorsunuz zaten Afyon, Afyonkarahisar'da en soğuk ülke, en soğuk illerden biri.
Soğuk. Evet. Biri. Biri değil.
<laughs> Aynen.
Enes'in dili dolaşmadı arkadaşlar da bir şey olmaz yani. Herkes yapıyor bu hatayı, sadece biz değil. De hadi şuna var ya. Of evet. Sonunda be.
Arkadaşlar niye bu kadar iyi şeyler e, geliyor diyorsanız, yani iyi eşyalar geliyor diyorsunuz. Bu kadar editör yani. Pocket editör. E, yani güzel eşyalar.
Pocket Edition.
Yani gerçek Hunger Games değil diyebiliriz. E, bir de bayağı bir chest var.
Of ne ara aldılar lan bunu?
Setini giyebilir misin abi?
Evet abi gireyim hemen. Şöyle.
Pantolonu giy. Tamam, göğüslük yok.
Göğüslük yok.
Orada bir tane demir göğüslük mü vardı ya? Ben hatırlamıyorum.
Kaçıyorum abi ben kaçıyorum. Sonra kaçıyorum ben.
Neyse.
Nasıl?
Bu bizi öldürür lan.
Of.
Kaç abi kaç.
Abi kaç öleceğiz abi kaç öleceğiz.
Of. Bir daha anama neye gittim ya. Yanlışlıkla. Tabii şey olmaz arkadaşlar. Bir daha e, yaparız. O zaman arkadaşlar ben burada durdurayım videoyu. Ondan sonra e, aynı yerden bir daha başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni bir harita açtım. Ee, şimdi daha kısa bir sürede.
Bak. Bak abi ortaya gitmeden önce e, şu chest'i alsak.
Evet abi bizden önce alamayacaklar zaten.
Bu cem mi? Yok değil.
Biz alabilirsek e, daha güzel olur.
Şu yandaki alabilir.
Evet üç, iki, bir başla.
iki, bir.
Dang dang dang. Dedim abi ben kesin bunu alırlar. Da aldık bayağı bir şey. Yani sayılır. Elmasımız var. Tamam çok iyi. Şunu şuraya al.
E, arkadaşlar hiç gördünüz mü? E, bir chest'ten elmas düştü. Neyse. Yani bayağı kolay herhalde. Olsa. Buraya olunca alma çektim. Öldürürsek eşyaları bize gelir.
Oha taş kılıç o kadar sert vuruyor mu lan? Of.
on sekizinci oldu.
Neyse arkadaşlar.
Bir kere de ben olayım mı?
<laughs> e, Noob, Noob Style'a e, yine de e, e, yine de ben bir daha e, durduracağım. O zaman yine başlayacağız arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi işte on beş tatille ilgili söylediklerim e, anlamışsınızdır. E, neyse arkadaşlar e, o zaman başlayalım diyeceğim. Hadi kaç saniye kaldı?
En son otuz saniye falan kalmıştır herhalde.
Ha başlıyor. Oo.
Hack de var.
Hack var, hack var, lag var. Hack var, lag var.
Bize gelince hiçbir şey var.
Uuu, diamond kılıç yapıyorum abi. Çubuğum yok. Diamond kılıç yapıyorum, kılıcım da yok. Ama bir şey olmaz. Hiçbir şeyim yok. Pantolon lazım bana arkadaşlar. Şu şunu al. Oha lan oha lan oha oha.
Abi demir setleri niye karışıyorsunuz ya?
Kim vuruyor lan bana?
Bizi öldüremez.
Oğlum çok iyi oynuyorlar lan bunlar. Ben kaçıyorum abi. Kaçıyorum. Vuramıyorum zaten. Ya oğlum niye vuramıyorum ben ya?
Arkadaşlar maalesef bir el daha oynamak zorundayız.
Ee,
Böyle noob style'a olmaz.
ya gerçekten yani çok kötü oynuyorum ya. Nasıl?
Eskiden Serhat hep birinci olurdu. Altı kere birinci olmuşluğu var Serhat'ın.
Evet gerçekten ama yani.
Arkadaşlar.
Ama onlar kolay adamlar ya.
Abi videoda
Neyse arkadaşlar e, o zaman ben burada bir tane daha durdurayım. Son elimizde oynayalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. E, yine otuz saniye kala başladık. E, ortaya gideceğim. Ondan sonra da kaçacağım zaten. Ya heh. Tipe bak ya.
beş, dört.
Ya abi bu Minecraft çok komik ya. Koş koş. Aa bu sefer şey vermedi.
E bu sefer vermedi. Neyse bir şey olmaz.
Oh bunu ben alacağım. Oo alacağım demiştim size. Size alacağım demiştim.
O pantolonu da alsaydın iyiydi. E, pantolonu bile almamıştı çünkü.
Bu sefer yapacağım oğlum. Oo tamam. Uf adam demir set olmuş lan. Bir, bir çorap olsa ya.
Doğru oldunuz abi.
Beni öldürür şimdi alır ya benim çorabımı. Çorap diyorum lan. Yani ayakkabımı.
Bot.
Tamam.
Setini giymek.
Yürü abi.
Aa bak şuradan. Ben bu haritayı bir kere oynamışlar herhalde.
Abi bir taş kılıç. Aynen buralarda yani en çok
Kapışıyorlar kaç.
kaç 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 kaç
Uuu chest.
kutur kutur baby. Kaçarım abi.
Lan almadın almadın. Pantolonu almadın abi.
Ya oğlum adama bak. Aa, hiçbir şey yok lan onun. Aha varmış lan. Varmış lan. Varmış lan. Varmış lan. Varmış lan. Varmış lan. Varmış. Öldüm abi. Öldüreceğim sandım ama öldüm.
Bir vursana. Vur.
Abi yok geliyor.
Allah kapışır. Dedi ikisi de bizim peşimize düşer.
Ya dedim abi ben öleceğim ya. Neyse arkadaşlar. Ee, <laughs> bu oyunluk bu kadar. Ee, bir tane daha mı oynayalım?
Bir tane daha yapsak. Aynen.
Tamam arkadaşlar. Yani bir tane de oynayalım. Ee, o zaman beş.
Beş oyun oynadık abi.
Evet. E,
Hepsinden Noob Style'e girelim.
evet. E, yine ben başlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, otuz saniye kala yine başladık. Belki yorulacaksınız ama yine oynayalım dedik biz de. Bir turda ee, çevirelim.
Bundan sonra e, bir video daha çekebilirim e, arkadaşlar. Bu arada e, şeyin şarjı bitiyor. Kaç şarjı kalmış? Oh, dokuz. Bir şey olmaz. Oo, yürü yürü yürü. Aa, bu sefer verdi. Abi yürüsene ya. Başlayacağım şu şarj aleti şeyine ha. Ya of abi benden önce niye alıyor ya bu?
Abi elleme sen.
Bir dakika abi şöyle bir gideyim. Heh. Şöyle bir gidelim ama.
Aç. Oo, bayağı iyi bir şey var.
Aç aç aç. Uf.
Uf uf uf.
Uf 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 uf.
Bir pantolon falan hepsi. Neyse vuruyorlar bizi. Hadi kaçalım.
Abi kaç kaç kaç.
Kaç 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 abi kaç kaç.
Abi kaç ya. on kere çıktı şu yazıda.
Kaç sonra setimi giyersin abi kaç.
Setimi giyeyim. Dur lan zinciri giyeyim daha iyi.
Tatla ki batı kalk ki belli kaldır.
Neyim var abi benim? Taş kılıcımı kullanayım var.
Bizi bilir ata taklaki boylatresi buraya li taklaki. Taklaki.
Of on kere geldi ya şurada Allah'ım yarabbim.
Evet arkadaşlar.
Ee, uf hiç yemeğim yok ya. Ee, of gelmesin artık şurada. Ha, tamam.
<laughs> Bak kesin burada bir yerde tuzak var ama. Bu ne?
Aynen bu ne abi? Üf, ben de bir şey arıyorum burada ya. Hemen chest işte. Hiçbir şey yok ya. Oo dur.
Tuzaktır lan.
Kesin. Ben ellemeyeyim şimdi.
Aa, ben onun niye, niye açılmadığını öğrendim.
Aha.
Altındaki şeyi kaldır, aç, açarsan açar. Ne biçim kelime olduysa artık.
Of abi nasıl çıkacağız dünyanın?
Uuu. Aa, aklıma bir fikir geldi.
Bak şuraya gitsem yaparım ha. Oyunun adresi buraya yani takla team. Diyeceğim. Abi yetmece böyle kalırsak yerler bizi.
Yok.
Ben direkt ortaya gideceğim.
Bir tıklasana ona.
Buna mı?
Butona butona. Buton buton.
Tamam anladık. Bir boka yaramıyor oğlum ya.
Boş boşuna bu mal yerler. Oh, gel lan buraya. Gel lan, kapışıyorum. Sana kapışıyorum. Ay sikerim ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Serhat'ın noobluğu için de e, özür dileriz. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.